Bakın bu kitap o zamanları açıklıyor. İsmi Genç Türkler ve İttihat Terakki. 1908 devrimi yazarı ABD'li tarihçi Ernest Edmondson Ramsour. Özetle diyor ki, bu devrim okullarda anlatıldığı gibi özgürlük için yapılan masonik devrim falan değildi diyor ki, Sultan Abdülhamid'e darbe yapanları inceledim, Şii olduklarını gördüm, Şii akideleri mucibince. Yönetim ve hilafetin Ali bin Ebu Talip torunlarında olması gerektiğine inanıyorlardı. Tabi bu torunlar sahte de olabilir. Türk Osmanlı sultanları ise hilafeti gasp etmiş konumundaydılar ama Müslüman bir ordu ve topluma bunu söyleyemeyecekleri için Türk Osmanlı sultanı hilafeti gasp etmiş demek, demek yerine hürriyet ve diktatörlük söylemini seçtiler ama başa geldiklerinde ilk işleri Hocaları toplayıp Galata Köprüsü'nde asmak oldu bu. ABD'li tarihçinin çalışması Sultan Abdülhamid'e darbe yapanlarla görüşmüş ve dini akidelerini ayrıntılı tahlil edip açıklamış bu Iraklı bir profesör hanım olan Nadiye Yasin Eydin, İttihatçılar isimli doktora tezi çok önemli bir çalışma. O zamanki ekonomik durumu ve Sultan Abdülhamid'i ekonomik olarak nasıl çökerttiklerini anlatıyor. Yabancı şirketler vergi ödemiyorlardı o sistem. Şimdi bile Türkiye'de ve dünyada var. Mesela ABD'li bir şirket merkezini BAE'ye ya da İrlanda ya İrlanda'ya taşıyor. BAE'de, İrlanda'da vergi sıfır ya da çok az ABD başkanı Trump bundan bahsediyor. ABD'li iş adamı şirketin merkezini İrlanda'ya taşıyor, vergi yok ya da çok az şirketin merkezi İrlanda'da ama faaliyeti Türkiye'de olmuş oluyor. Hem Türkiye'de hem İrlanda'da ödemesin diye çifte vergiyi önleme anlaşmaları da var. Bütün parayı Türkiye'den kazanıyor ama Türkiye'ye İrlanda'ya ödedim sana ödemeyeyim diyor böylece ne İrlanda'ya ne de Türkiye'ye ödüyor. Rakibi Türk şirket ise vergi altında eziliyor. Artı Sultan Abdülhamit zamanında Yahudi ve Hristiyan şirketlerine gümrük vergi vergisi de yoktu. Gümrük vergisini sadece Müslüman şirketleri öderdi Türk, Arap ya da Kürt şirketleri. Müslümansan gümrük ödeyeceksin. Zamanla Müslüman şirketleri iflas etti. Yahudi ve Hristiyan şirketleri büyüyüp pazarı ele geçirdiler. Böylece Osmanlı hükümeti iflas etti ve sultan aylarca maaş ödeyemedi. Ordu da sultana baş kaldırdı. Mason yapıya bağlı azınlık. İşte bu ortamda İstanbul'u işgal ettiler. Hayal edin. İstanbul'u sadece 10 bin askerle işgal ettiler bu darbeciler. 1 milyondan fazla insanın yaşadığı İstanbul'u sadece 10 bin askerle işgal ettiler. Hem de ellerini, kollarını sallayarak girdiler. Hayal edin ben sultanın teslim olmasına şok oldum. Felaket çünkü. Ama sonra öğrendim ki hangi birliğe savaş emri verilse reddediyordu. Çünkü subaylar 4 aydır, askerler 1 senedir maaş almıyordu dünyada. Hangi ordu 1 sene maaş almadan savaşır? İsyan olması çok normal ve devlet yıkıldı sebebi ekonomik çözülme Avrupa ile yapılan zararlı ekonomik anlaşmalara hiç girmiyorum ama anlamamız gereken şey ekonominin devleti yıkmadaki rolü Sultan Abdülhamit zamanında olan buydu. Ama ne yazık ki Sultan Abdülhamit doğru tepki veremedi. Bakın bu bir Fransız gazetesinin çizimi. Avrupa devletleri Osmanlı devletini parça parça koparıyorlar. Sultan Abdülhamit hiçbir tepki veremiyor. Ne savaşa girdi ne bir şey. Sultan Abdülhamit 33 sene başta kaldı. Hiç savaşa girmedi. Savaştan korkuyordu. Çünkü ilk başa geçtiğinde ağır bir hezimet yaşamıştı. Onun etkisindeydi. Evet güçlü bir ordu kurdu. Ama ona darbeyi bu güçlü ordu yaptı devlete. Bu güçlü ordu ihanet etti. Selanik'ten gelen 10 bin eşkıya İstanbul'u işgal etti. Selanik gelen milisler Sultan Abdülhamit'i düşürünce, Rasul zamanından beri Müslümanların son Müslüman lideri Sultan Abdülhamit olmuş oldu. Ve Türkiye'de 2016'ya kadar bu böyle devam etti. Yani Erdoğan ancak 2016'da darbeyi bastırınca Türkiye'ye gerçek anlamda hakim olabildi. Sultan Abdülhamit'in düşüşünden 2016'ya kadar Türk ordusunun aklı masonların kontrolündeydi. Ta ki Erdoğan geldi ve 2016'da orduyu onların elinden aldı ve sonra Türk ordusu hızla yükselişe geçti. Erdoğan'a da Sultan Abdülhamit'in hatasını yaptırabilecekler mi? Sultan Abdülhamit'in hatası savaştan kaçmasıydı. Sultan Abdülhamit mahvoluruz diye savaştan kaçındı. Ama yine de mahvolduk öden ödenecek bir bedel varsa ödenmeliydi. Çünkü zaruri olan savaşa girmemenin bedeli her zaman daha büyüktür. Yani Erdoğan'ın karşı koyması doğru.